Eğlence burada başta ben Aksin nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle arkadaşlar Neon Cat yaptı. Bakın. Evet bakın. Abi çok tatlı ya. Neon Cat Reborn arkadaşlar son hali geri çıktı. Ee, çok tanıtık arkadaşlar, sakın almayın. Bunu mega yapabilirim ama yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü mega yapmak çok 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 üç dört saatimi alacak arkadaşlar. dört ne üç dört saat, beş altı saatimi alacak. Akşama bulur arkadaşlar yani bu. Akşam değil de bir yedi altmış saat sürer yani. Bunu yapmak imkansız. Bunu yapamam arkadaşlar şu anlık. Özür dilerim. Ama maalesef ki bunu yapamam. Yaparsam arkadaşlar e, çünkü hiçbir kanalıma like atmadınız. Niye yapayım lan? Niye? Başaramadım. Niye başaramadım lan? Abicim cin hareketimi alayım hemen. Şuradan abicim. Bu arada arkadaşlar tanıtmak hemen söyleyeyim arkadaşlar, yeni gelen bu pet arkadaşlar. Ee, bu peti aslında çekmek istemiştim ama evde huzur, yani internet yoktu. Yani huzur yok değil. Bakın arkadaşlar, bu pet gelip burada konuşuyorsunuz ve alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu pet fly ve ride. Gördüğünüz sarı şekilde çıkıyor. Bunu arkadaşlar istediğimiz gibi yapabilir. Fly değil, fly gibi uçarız. Çok saçma neyse. Ulan bu. Ve ride değil arkadaşlar. Ride'ler üstüne binip gidebiliriz ama bunu yapmayın. Ben müte yapmam sakın. Bunu yapmayın sakın. Sakın yapmayı bile düşünmeyin arkadaşlar. Çok kötü. Bence yapmayın. Evet yapmayın yapmayın. Gidiyoruz abi. Onu ben de biliyorum ama nereye götürdüğünü bilmiyorum. Abi burada Robux'ta bir şey alacağız. Yok lan, ne alayım? Abi almak zorundasın. Şunu alacağız. He he alırım, kesin alırım. Abi almam lazım. Robux'um yok ki. Abi al işte. Sen ne biçim petsin lan? Otur oturun yani. Guardian Leon. Oo. Oo. No way. beş yüz Robux ne hacı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu anda arkadaşlar bir şey geldi bana. Bir dakika, ne ona girelim. Bu nasıl fly? Nasıl kaç lira fly? Yok anasının nikahı. Arkadaşlar iki yüz doksan beşte beş yüz Robux ne ya? Tam işte. üç yüz dokuz Robux bu. Bu altı yüz Robux görüp mü çizsin? altı yüz Robux ya, bu ne ya? Cerberus kaç Robux?
Wow, beş yüz Robux Kitsune. seksen Kitsune altı yüz Robux olsa üç yüz Robux. Yani orta biraz Robux yani ama biraz. Neyse şimdi arkadaşlar Grimwood'u trade demeye çalışacağım. Gel bakalım. Peki şimdi bir trade diyelim biz. Neon Cat Ray. Neon Cat Ray. Aa, bildim ablalarım. Abicim ne yazıyorum? Neon Cat Trade. Neon Neon Cat Trade. Neon Cat Trade. Neon Cat. Ne olsun ya kankacığım? Ne versin ne olsun? Hayır beleş değil. Köpüş mü? Hayır abicim, no. Hayır abi, kabul etmem. Başka bir şey koyaydın ya. Neon. O da yanından çıktı. Cat Trade. Neon Cat Trade. Neon Cat Trade. Neon Cat Trade. Neon Cat Trade. Şu anda herkes başıma toplandı da. Ya zengin bir server değil. Ee, burası evet. Neon Cat Trade. Neon Cat Trade. Hiçbir zengin bir server değil ya. Ha, Neon Cat and Omega. Sana ne kardeşim, sana soran mı oldu? Bir dakika dur ya, sana soran mı oldu ya? Neon Cat Trade. Neon, bir dakika dur lan. Neon Cat Trade. Neon Cat Trade. Neon Cat Trade. Surrender. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim isterseniz eğer hala kanalımıza like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Tam da kapatamıyorum. No way. dokuz. Bitti.